Merhaba arkadaşlar. Evet, özel bir video var bugün. <clears throat> Evet, böyle bir şey yaptım bir hafta önce ve size önemli bir şey diyorum. Bir hafta komentarım açık oluyor. Yani böyle bir şey yazıyorsunuz ya. Evet, açık oluyor bir hafta. Şimdi bir tane emoji yolluyorsunuz. Bir kalp yolluyorsunuz. Ben de sizini beğeniyorum ve buraya bir kalp yapıyorum. Yani siz bir kalp çiziyor, kalp gönderiyorsunuz. Yani kalp gönderiyorsunuz emoji. Ben de görünce buraya boyuyorum. Ve bu kadar olursa, biterse o zaman çok özel bir video var. İstediğiniz video var. Yani <laughs> belki böyle dans videosu olur. Belki yani öyle özel bir şey olur. Görüşürüz arkadaşlar. Eğer istiyorsanız da komentarım açık. Bu videoda açık ve görüşürüz. Yazarsanız sevinirim. Emoji. Görüşürüz.